Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Erim. Tekrar bir duyuru için <clears throat> karşınızdayım. Bugün arkadaşımla video çekmiştim. Hatta bir tane daha video çekmiştim dün gece. Ama babam bir tane videomu sildi. Dün gece olan videomu sildi. Bugün bir tane daha video çekmiştik. Ortada şarjım bittiği için 0 saniye gösterdi. Ben de anlamadım. Yani. Aslında o video 0 saniye olmasaydı attıktan sonra bu duyuruyu yapacaktım. Şarjım bitti diye. Duyuru yapacaktım. İşte bunun için. Yarın arkadaşımla bir video daha çekeceğim. İnşallah yine ortada şarjım bitmez diye düşünüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bye bye. Hello. Bye bye. Ne dedim ben bilmiyorum. Hadi bye bye.